Arabesk müziğin efsanelerinden Ferdi Tayfur'un vefatının ardından mirası aile içinde tartışmalara neden olmuştu. Bugün sanatçının vasiyetnamesinin açılma davası görüldü. Hayır kurumlarına bağışta bulunduğu açıklanırken kızı Tuğçe Tayfur ve oğlundan itiraz geldi.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Darüşşafaka'ya ve LÖSEV'e bağışladı. Biz de bundan çok mutluyuz.
O türküyü
Arabesk müziğinin efsane ismi Ferdi Tayfur'un vasiyeti açıklandı, hayır kurumlarına bağışta bulunduğu ortaya çıktı. Tuğçe Tayfur ve Timur Turan Bayburt babalarının vasiyetine itirazda bulundu.
koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Bir süre önce hayatını kaybeden Ferdi Tayfur'un vasiyetnamesinin açılması davası bugün Marmaris'te görülmeye başlandı. Sanatçının İstanbul Fatih ve Marmaris'teki taşınmazlarını Darüşşafaka Cemiyeti'ne, Bolu Mudurnu'daki dört taşınmazını Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Yalova'daki sekiz villayı da LÖSEV'e bıraktığı ortaya çıktı.
Ferdi Bey'le sohbetlerimizi zaten hayır kurumlarına bağışlayacağını söylüyor.
Vasiyetname herkes tarafından kabul edilmedi. Arasının bozuk olduğu bilinen kızı Tuğçe Tayfur ve büyük oğlu Timur Turan Bayburt avukatları aracılığıyla itirazda bulundu.
Tuğçe Hanım da biraz rahatsız biliyorsunuz, hamile olduğu için ki şu an o da yani bu kadar erken olmasının biraz e, şaşkın içerisinde, biz de aynı şekilde öyle.
İtirazın ardından yirmi dokuz Nisan'da vasiyetle ilgili tekrar toplanılacağı öğrenildi.